Bir rotanız olsun demek istediğim o. Sonra bıraktım, tatmin etmedi beni. Yani istediklerimi alamadım daha doğrusu. Ve benlik olmadığını anladım. 2026 için hedefim şu. Motoru bir çalıştırayım önce. Motor ısınırken 2026'nın ilk videosuna hoş geldiniz. 2025'teki hedefleriniz neydi? 2026'daki hedefleriniz ne? 2025'teki hedeflerinizi gerçekleştirebildiniz mi? Bunlar hakkında konuşacağız. Güzel bir sohbet edeceğiz. Çayınızı kahvenizi alın ya da atıştırmalığınızı alın. Arkanıza yaslanın. Sizlerle güzel bir sohbet edelim. Şimdi 2026 yılına girdik. Bugün 1 Ocak. Saat kaç? Saat 12.23. Bugün 1 Ocak. 2026'nın ilk günü. Perşembe günü. Yani hedefleriniz neydi? Yapabildiniz mi? Umarım yapabilmişsinizdir. Yani umarım 2026'da 25'te yapmak isteyip de yapamadığınız varsa onları da gerçekleştirirsiniz. Ya inşallah herkes gerçekleştirir. Benim 2025'teki hedefim bir Instagram motovlog sayfası açmak. O sayfayı yaklaşık işte 30.000, 35.000 gibi bir kitleye çıkartmaktı. Çok şükür 96.000'e yaklaştık şu anda. Belki bir 5 güne falan 100.000'i görürüz. Bunun için de ufak bir kendimce çekiliş yapacağım. Mütevazi küçük bir çekiliş olacak. Hedefim oydu. Hedefimin çok şükür çok çok üstüne çıkabildim. Daha hedeflerim var mıydı? Tabii ki vardı. Onları da gerçekleştirmek için çabalayacağız, uğraşacağız. Motor ısınmadı, o yüzden biraz basmayacağım. Şimdilik böyle ağır ağır gideceğim. Dediğim gibi artık 2026'ya geldik. Yani herkesin bir hedef koyması gerekiyor. Kendinize bir hedef koyun mutlaka. Çünkü rotası olmayan gemi bir şey bir şey. Neydi artık bilmiyorum da hani rotası olmayan gemi tekerlek ne, direksiyon şoförsüz tıra mı ne artık neye benziyorsa bir rotanız olsun demek istediğim o. Kendinize bir hedef koyun. Herhangi bir şey olabilir. O kadar böyle illa böyle büyük bir hedef koymanıza gerek yok. Kendinize bir hedef koyun. En azından ne yaptığınızı bilin. Ne yapmak istediğinizi bilin. Dümdüz yaşamayın. Kendinize bir hedef koymanız gerekiyor. Hedefi olan kişi inanın bana, yani hedef koyarsanız inanın bana başarılı oluyorsunuz. O şeyle ilgili uğraştığınızda. Ben 2024'ün Aralık ayında falan motovlog'a başlama kararı aldım. Ben daha önce YouTube'da oyun videoları çekiyordum bu arada. Çok da güzel izleniyordu. Hani çok da güzel derken daha yeni çekiyordum. 1000 takipçi bile değildik. Ama videolar hep 2000, 2500, 1000, 1500 izleniyordu yani. Minecraft korku içeriği falan <laughs> çekiyordum yani. Sonra bıraktım, tatmin etmedi beni. Yani istediklerimi alamadım daha doğrusu. Ve benlik olmadığını anladım. Hani bilgisayar başında oyun oynamanın, yani sürekli bilgisayar başında oyun oynamanın benlik olmadığını anladım. Ben de bıraktım. Bırakma kararı aldım. İyi ki de bırakmışım diyorum. Çünkü benlik değil de. Musab da geliyor. Reis, yeni yılın kutlu olsun.
Ne yapıyorsun? Paket atıyorsun ha? Ben de takılıyorum öyle, yeni yıl videosu çekiyorum. YouTube için. YouTube için kayıtta. Seni de koyacağım, merak etme. <laughs> Görüşürüz. Dediğim gibi ne diyordum lan ben en son? Musab'ı gördüm, sohbet arasında unuttuk gittik. Kendinize rota belirleyin diyordum. Ha, 2024'te 2024'ün aralığın 16'sı olması lazım. Ben motovlog kanalı çekmeye karar verdim. Hatta daha önce karar verdim. Bir motor alayım dedim. Benim en zor yaşadığım karar oydu. Hani ne motoru alsam, ne alsam iyi olur, ne alsam iyi olur diye düşünmekten sürekli onu düşünüyordum. Sonra bir motor aldım. Ama ses getirecek güzel bir, hani ses derken böyle egzoz sesinden bahsetmiyorum. Yani konuşulacak güzel bir motor, dikkat çekici bir motor almam gerekiyordu. Biraz riske girdim. Aldığım motorun piyasası yoktu. Piyasada toplasan 20-25 tane falan vardı. Ben de gittim onlardan birini aldım. Bu sırada size Pamuko'yu gösteriyorum böyle. Pamuko böyle bir yer. Onlardan birini aldım. Temiz bir motor aldım. Allah var abi, çok güzel bakmıştı. Ben aldığımda 34 bindeydi. 43-44 binde falan sattım. Satması kolay olan bir motor değildi. Neyse, o motorun olayı şuydu. Yine 250 cc, kaba görünüşlü ve 4 silindir ses çıkartabilecek bir motordu. 4 silindir ses çıkıyordu motordan. Yani egzoz taksan kimse anlamaz o motorun çift silindir olduğunu. Bak bu da çift silindir ama çok farklılardı. Yani o ses var ya, felaketti. Şöyle asfalta çıkayım. Asfaltta biraz... Asfalta çıksak mı ya? Neyse şu sokaktan gireyim aradan da yine bakarız. Baktık olmadı. Çıkarız. 2025'te ilk ayında, hatta 2024 Aralık'ta ilk videomu attım ben. İlk videomu attım. Bazı sorunlarla karşılaştım. Yani bir işe ilk defa giriyorsan illaki sorunlar oluyor. Çok araştırdım. Sağ olsun bir motovlogger vardı. Bana yardımcı oldu. Hatırlamıyorum adını. Dedim ki mikrofon işini çözemiyorum. Mikrofonda çıt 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 ses geliyor. Konuşuyorum, patlatıyor mikrofon. Lan 2000 liralık mikrofon aldım. O zamanın parasıyla 2024'ün sonu. 3000 liralık mikrofon aldım. Yok. Lan ondan sonra 150-200 liralık marka vermeyeceğim. İyi bir markanın mikrofonunu aldım. Mikrofon dediğim de telefon kulaklığı ha. Telefon kulaklığı, bildiğin telefon kulaklığı yani. <laughs> Mikrofonlu telefon kulaklığını aldım. Ondan sonra onunla bir baktım ses çok güzel. Ay anasını dedim lan. Hani 2000-3000 liralık mikrofonun çözemediğini 200-300 liralık şey çözdü. Yani çok da yükseklere bakmamak lazımmış, onu anladım. Ondan sonra mikrofon olayını öyle çözdüm. O arkadaşın tavsiyesiyle çözdüm. Neyse 2025 yılında başladık motovlog videoları çekmeye. Biraz komik içerikler çektik. Biraz böyle bilgilendirici, biraz böyle kendim yaşadıklarımı anlattığım videolar çektim. Özellikle şeyler çok tuttu.
Depo fullüyorum. <laughs> Ya, depo fullleme videoları neden bu kadar tuttu bilmiyorum ama bir hedef koyduk. Çok şükür o hedefe bir şekilde ulaştık. Fazlasıyla ulaştık. Allah çalışana gerçekten hakkını veriyor. Yani hedefi olana, çalışana gerçekten hakkını veriyor. Ne iş yaparsanız yapın, o iş ile ilgili üzerine düştüğünüzde başarısız olma ihtimaliniz çok düşük abi. Çok vasat yapmanız lazım. Vasat yapmadığınız sürece... Aa, sürücü adayı. Eyvallah. Konuyu uzattım. Toparlayalım. Arkadaşlar, hedefinizi koyun. Benim hedefim mt25 almaktı bu arada. Onu söylemedim. 2025'te ben mt25 almak istiyordum. Çok şükür Allah da onu nasip etti. Şu anda 44.000 kilometrede motorumuz. Yani şükür, buna şükür. Şükretmek gerekiyor. Elinizdeki mala sahip çıkmak gerekiyor. Çünkü gerçekten ekonomi sıkıntılı bir seviyede. Aldığınız motorlar çok pahalı. En dandik motoru bile alsanız yani 50-60 bin liradan başlıyor şu anda. Yani demek istediğim, malınıza değer verin. Malınıza bakın. Yani hor davranmayın, iyi davranın. Velhasıl kelam, hedefimize bir şekilde ulaştık. Motorumuzu da aldık. İnşallah alamayanlar varsa herkese nasip olsun. İsterim yani herkes iyi motora binsin. Sadece biz değil, herkes iyi motora binsin. İyi motor dediğim mt25. Hani neye göre iyi, kime göre iyi. Motosiklet bana ne öğretti? Motosiklet bana şunu öğretti. Motosiklette dikkatli olmamız gerekiyor. Normalden çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü başkasının hatası yüzünden sen hayatın boyunca sıkıntı çekecek duruma gelebilirsin. Başkasının hatası seni hayattan koparabilir. Suçlu o olur ama suçlu o olursa bile sıkıntıyı sen çekersin. Motosiklet böyle bir şey. Çünkü baksana, kaporta diye bir şey yok. Hani kaporta namına bir şey yok. Vurdun, sen vuruyorsun. Kaporta sensin. Hadi arabada şu arabada bu arabada kurtarır bir ihtimal ama bunda öyle bir şey yok. O yüzden daha dikkatli olmayı öğretti. Ama daha güzel, daha güzel hissetmeyi öğretti. Arabadan çok farklı arkadaşlar. Motosiklet araba gibi bir şey değil yani. Arabayla alakası bile yok. O da ulaşım aracı, bu da ulaşım aracı ama arasındaki fark şu. Bir yere gitmek için arabaya binersin ama motosiklette öyle değil. Motosiklette motosiklete binmek için bir yere gidersin. Anlatabildim mi? Fark bu. Ben mesela bindim, boş boş dolaşıyorum şu anda. Hiçbir amacım yok. Sadece video çekiyorum yani. Video çekmek için çıktım. Asfalta çıkayım mıydık bir ya? Ama asfalta çıksam da Turgutlu'nun arka yolundan geri dönerim ya. Dur gideyim. Vizörü kapatayım. Şöyle. Vizörü kapattığımda ses nasıl geliyor? Ses daha dışarının sesini bu kadar almaz ama. Hoppa. Şu motorun var ya, 7000 devirdeki o kudurmasına bayılıyorum ya. 250'lik olmasına rağmen 300'lüklere 400'lüklere kafa tutar bir motosiklet. O yüzden yatak sarıyor işte. Günün şuraya bakalım.
Oh mis! Hava buz gibi, karpuz gibi. Neyse şu petrole gireyim bir. Yeni yılını kutlayayım bizimkilerin ya. 2026 için hedefim ne? 2026 için hedefim şu: daha büyük bir kanal olmak, YouTube'da ilerleyebilmek, daha öğretici, daha böyle saygı duyulan, daha çok saygı duyulan diyeyim, daha öyle bir kanal olmak. Evet, arkadaş bizi bekliyor. Benzin almaya gelmedim. Yeni yılınızı kutlamaya geldim. Yeni yılın kutlu olsun. İyi, videodayım, öyle YouTube'a video çekeyim dedim.
Valla.
Ha.
O zaman etiket olduk.
<laughs> Ne?
Etiket olduk o zaman.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Nerede bizimkiler? Kimse yok herhalde. Hava soğuk. Hava soğuk. Abi hoş bulduk. Yeni yılın kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Benzin almaya gelmedim. Yeni yılınızı kutlamaya geldim.
He, tamam almaya geldim. Tamam sen.
Abi alışık. Abi alışık.
Biz alışkınız ya.
Yarısı abiyle bizim videoların. <laughs> Turgutlu'ya gidiyordum. Ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum.
Yeni yılın kutlu olsun. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Senin de abi, görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet. 2026 için hedeflerimiz güzel. Motoru yükseltmek istiyorum. Sürpriz bir motosiklet getireceğim. Yine ses getiren bir motosiklet. MT7 diyen var, 4 silindir diyen var, 3 silindir diyen var. Ya bu üçünden biri. Hadi bakayım hangisi bilecek, kim bilecek bunu? Bakacağız, göreceğiz. Öteki motorun viraj yatışı bana daha çok güven veriyordu bu arada. Bu o kadar çok güven vermiyor nedense, bilmiyorum. Motor çok hafif. Öteki ağırdı. Ağır olunca ne bileyim daha güvenli oluyor. Bu ne lan? Akbaba gibiler anasını satayım. Dağılın lan. <laughs> Ya kusura bakmayın ya. Bunu yapmasam olmazdı şimdi. Bak şurada bir kalkış deneyelim mi? Yerler ıslak ama olsun. Daha iyi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi, olsun. İlk iki vitesi, hatta 3 vitesi gerçekten güçlü bir motosiklet. O yüzden ben MT25'i seviyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Başlangıç olur mu? Bence olur. Sen kurallara uyarsan, hız limitlerine karşı çıkmazsan çok bir şey olacağını sanmıyorum. Allah büyük tabii. Allah'tan gelen her şey ama dikkatli sürdükten sonra mesela ben burada deli gibi hız yapsam böyle küt diye koysam arkadan, bu benim suçum. Mesela abi yavaş gidiyor ki gitmesi gereken hızla gidiyor bu arada burada. O yüzden bu abiye gidip hiçbir şey diyemeyiz. Gayet normal bir hız. 25 ile gidiyor, 30'da gidiyor. Normal bir motorcu böyle gider. Ama biz normal değiliz deyip şimdi yardırıyorum abinin üstüne çıkıyor. <laughs> Yani toparlayalım arkadaşlar. Kendinize bir hedef koyun. Mutlaka bir hedefiniz olsun 2026 için.
Güzel bir hedef koyun. Ben hedeflerimi koydum. Aklımda birkaç hedef var. Bir tane hedefimiz yok. Ama en az bir tane hedefiniz olsun. Güzel şeyler yapmak için çalışın. Topluma faydanız olsun. Kendinize faydanız olsun. Topluma faydanız yoksa en azından zararınız da olmasın. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir yılınız olsun. Hepimiz için güzel bir yıl olsun. Hepimiz için iyi bir yıl olsun. Bak bu abi çok güzel kullanıyor mesela. Çok yavaş. Ya gerektiğinden de yavaş olmamak lazım tabii de. Abi çok dikkatli kullanıyor maşallah. Motor güzel ya. Motor kullanmak gerçekten güzel bir şey. Kullanmayanlara Allah motor kullanmayı nasip etsin. Artistik yapıyor Serhat'a. Yunuslara! Geziyor mu? Yeni yılın kutlu olsun.
Eyvallah senin de.
Eldivenlere bak be. Eskiden ben de kullanıyordum ama herkes mi kullanıyor şunu ya? Hadi videoyu kapat. YouTube videosu. Hadi videoyu bir şeyle kapansın. Hadi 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 hadi. Hemen.
Yeni yıl Sakaryaspor'a şampiyonluk getirsin inşallah.
Amin. <laughs>